Şuna Bugün hiç pa... Anlıyorum <laughs> <Ben gülüyor> abi. <laughs> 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 abi. Yok, yok. yok abi, abi bırak, adam bıraksana <laughs> ya, aç sultanı <laughs> Abi, Allah razı geldi. lan. Allah bu, ya. Bu, hep ya. bu hep böyle ya, bu hep böyle. Lan dur lan Allah bir bereket versin abi, Allah. In Allah ın daha çok versin abi. Her gün gel abi. Niye böyle şeyler yapıyor? Bu pezevenk her defa şu gözün <laughs> stüdyoda ya onun ha. Yok. E, o... Lan ne yap abi? Allah. Boynun kayasın. Boynuk boynun kayasın. Boynun kayasın. Ayağı yok lan yani, ben sakat gel yani. Ayağmıyor. ya. Yazdık. Ayağım yok. Gel bak şimdi. Bak, mı yok oğlum gel. İyi bak bak. Dilenci. Dilenci. <laughs> zabıta, zabıta geliyor, zabıta geliyor. Kaç. Orada. Zabıta geliyor. Yabuta tamam. Son otuz metre. Başarı haline Aşkım ben geldim. Bebeğim nasılsın? <laughs> ne oluyor lan sen kimsin? Şş.